250 gönderi olmuş lan. Vay be. Ay. Bizim YouTube nerede? YouTube burada. Oğlum YouTube'da çok az abonemiz var la. Sağlık olsun. Canlı diyelim. Aha canlı yayındayız. Tamam şimdi düzeldi mi? Geldi mi? Gelmiş. Güzel. Güzel. Tamam. İnşallah kapanmaz diyelim. Bekleyelim bakalım azıcık. Ne olacak? Ne bitecek? Mega Knight! Abi o biraz zor işte. Neyi kankam? Hoş geldin Fryzek. Aleykümselam İskelet Kral. Yiğit! Eyvallah kankim. Hoş geldin. BS aleykümselam. BS neyi? Ha Brawl Stars Quenty. Ha. Ah. Paşa Hüseyinov. Aleykümselam. İlk günden nihayet ne bileyim mi? Yengeyle video mu? Yenge yok oğlum, ne anlatıyorsun? Tarık dün bizim evin interneti çok kötüydü. Bilgisayarda kötüydü birader ya. Ondan. Meta ne olacak? Kalla her yer sarmaşık olacak. Guenti. Güzel. Mistik aleykümselam. Şimdi yayını daha paylaşmadım beyler. Tamam mı? Bir iki maç atalım. Ondan sonra paylaşacağım. Malum şarjımız 2. Eksiye doğru mu gider, artıya doğru mu gider bilmiyorum. Bir yandan da yayın 5 dakika içinde kapanır mı? Öyle bir saçmalık olur mu? Geçen olmuştu çünkü ama internetten kaynaklı mıdır bilmiyorum. Ona da bakacağız. Ona göre devam edeceğiz ya da bırakacağız. Hemen sigaramızı yaktık. Maçımıza odaklanalım. Şövalye oynuyor. Ne oynayabilir? Mezarlık mı? Ta kendisi bence. Neden? Çünkü kasırgası da var. Metin CR 55 lira göndermiş. Siftah yapmış. Allah razı olsun, beni arkadaş ekler misin demiş. Ekleriz kankam. Kesene bereket Metin. Hoş geldin. Aleykümselam. Mecbur özellik basmak zorundayız. Okları çok yanlış attık. Ama olsun. Ha o da bir şey attı en azından. Tamam. Güzel. Şöyle arkadan bir boss haydut çıkalım. Bakalım ne yapacak rakibimiz. Bakalım yayın gider mi gitmez mi bilmiyorum. Drop yer mi yemez mi? Onun hakkında bir fikrim yok. Kasırga atma kanka be. Rakip anti bu arada. Ne kadar arkadaş mı ekliyorum? Gönlünden ne koparsa. 50 lira ve üstü ekliyorum kanka. <laughs> Kamil gelmedi kanka. Maalesef. Çok iğrenç bir sezondu.
İlk bin gelmedi, yapmadık. Oğlum tatile gittim birader, denize gittim, bir şey kiralamışlar. Ne o? Adı nedir onun? Eniştem bak, bizim aile değil tamam mı? Eniştem. Eniştem. Derken bir dakika beyler. Bir dakika. Bak o ölmez 2 saat ya. Onu bir sarmaşık atalım da. Şöyle bir prensle öldürelim onu. Vallahi okları atacağım ya. Oğlum ben duvar yıkıcı atmadım mı? Haydut atmışız lan duvar yıkıcı yerine. Oğlum Clash Royale'de birinci bitirmek değil. Canımın içi. Ne oluyor oğlum, adam ne yapıyor? Milyon tane kart attı adam. Şimdi tersten bir mega şövalye bırakacağım. O da ortaya doğru tabii ki de ne yapacak? Gönderecek hocam ortaya doğru. Aha. Kaçırdık sarmaşığı. Hayır. Hayır ya. Atma kasırga, atma atma. Gelen geçen saplıyor bize. Maalesef. Seviyorlar kanka mezarlığı, ne yapsınlar? Abi sürekli zehir atıyor. <clears throat> Tek yaptığı bu şu an rakibin. Şu sarmaşık atacağım da. Nanay bitti. Aleykümselam Krevi. Krevi ne lan? Şimdi buradan şövalye mi atacak? Diyor ki ben o mezarlığı atacağım kardeşim. Atsın bakalım. Oğlum şöyle bir sarmaşık atalım. Oğlum gider miyiz lan kuleye artık? Oğlum ana kuleye gidecekti o zaten. Allah Allah. Allah Allah. Kardeşim biz niye başaramıyoruz ya? Yok abi. İmkanı yok bu eşleşmeyi biz almamızda. Ya, alamayız.
Adam onlara bile kasırga atıyor yani şu yokluğu düşün. İyi oyunu bitti. Bu sezon kasmanın zorunlu olduğunu. Ne zorunlusu? Ha 15.000 kupa muhabbetini mi diyorsun? Maalesef. Gidip ailene mi sordun kanka ciddi ciddi? Abi bana ben para atacağım diye. Evet. Oğlum çerçeve ne kadar güzelmiş. Şöyle yapsak yakışır mı acaba? Dur bakayım. Bir dakika. Genç Aslan kaçıncı bitirdi bilmiyorum. Güzel mi sence bu? Ha Merih bilmiyorum. Merhaba Koraycığım, hoş geldin. Yok be demiş. Allah Allah. Eskisi daha mı iyi? Tamam eskisi kalsın o zaman. Şimdi yayını paylaşayım ben. Lan hayır. Lan hayır. Kelyan. Hadi bakalım ne oynuyor. Sezon dükkanı olsa kitap alırdık şu anda. İyi de bilmiyorum. Ne? İyi de bilmiyorum aga. Hayırlısı. Aleykümselam Barış. Balıkçı. Hoş geldiniz. Zerot, Aku, Talat, Çağdaş, Vestron, Mertcan, Trovex, Laser, Taha, Süleyman. Aho herkes geldi. Aleykümselam. Pekka değildir ya. Aleykümselam kankalarım. Hoş geldiniz hepiniz. Buz ruhu. Adam golem oynuyor. Yıllar yenisi. Hoş geldin. Abi demiş. Yalarım mı? Oğlum ne diyorsun lan? Aleykümselam. Çok güzel bir sarmaşık derken prens attı. Beyler nasıl gidiyor? Ne yapıyorsunuz? İyisiniz inşallah hepiniz. Yayına bir like atalım ya. He ya çok güzel olur biliyor musun? Şimdi buna vari atacak. Cevap. Ne cevabı? Neyin zorunlu olduğunu biliyordum bilmiyordum Meri. Ha klan muhabbeti. Oğlum desene ben klandanım falan diye. Ben ne bileyim oğlum. Aleykümselam aslan kardeşim benim, hoş geldin. Aha vurdu kuleye. <laughs> Güzel. Şimdi rakibin golemi var. Golem.
Aleykümselam. Ya gençler ne yapıyorsunuz? Şuna bir özellik basalım. Prens atar mı? Toplayıcı mı? Toplayıcıyı da vurabiliyoruz. Gayet güzelmiş aslında. Keşke dondursaydık. Niye dondurmadık bilmiyorum. Neyse sarmaşık atalım şuna da. Onu öldürelim.
Lan yayın değişti. Yok be, değişmedi, buradayız. <laughs>
Şimdi sağ arkadan büyük ihtimalle golem atacak. O yüzden hemen Mega Şövalyemi atıyorum. Bizim ana kuleye gitmemiz lazım derken atmadı.
Aygiden atayım mı linki, sen eklersin. Metincim yayın sonu atarsan. Gerçi şimdi ekleyemem Metin. Ya ancak yayın sonu falan yayından çıkınca eklerim. Yani senin IG'inde zaten hani şu an mesela bir sürü insan mesaj atıyor ediyor falan. Ne yalan söyleyeyim şu an göremem. Yayın sonu atsan daha iyi. Şöyle bir sarmaşık derken çok güzel bir sarmaşık attık. Şöyle üstüne mega. Ah be, geciktik. Yani mega atsak o ejder de şu an yaşamıyordu ve gayet güzel olmuştu bizim için. Derken adam golem atamadı, farkında mısınız? Farkındasınız değil mi? Bu ses ne mi? Gayet normal ses kanka. Neyi var sesin ya? Herkes sesle şey yapıyor. Ses bilmem ne falan diyor. Ne olmuş sese, ben anlamadım ki.
Tekrar şöyle bir sarmaşık atalım. Hazır prens de atmışken. Şöyle bir okları da gönderelim. Ya baksana elektrojleri çok güzel rahat bir şey yapıyoruz.
Oğlum biz Necla ile beraberiz zaten. Balıkçı, balıkçı ne? Oğlum o sonunu söylemeyeceğim. 22 lira 60. Eyvallah kardeşim benim. Kesene bereket. Hoş geldin. Vallahi Ali başka yerlerden çekiyoruz ama. Kadın sesi olup duruyor mu? Allah Allah. <laughs> Mr. Fear, Mr. Fear. <laughs> Turnuva olacak mı? Yok kankam. Adamsınız. Kesenize bereket.
Rakip ne oynuyor? Tam da diyecektim, yemin ediyorum fırını var. Gerçekten fırın attı.
Kanka mod verebilmek için şu an herhangi bir cihaz yok yanımda ekstra. O yüzden maalesef yayından sonra anca. Ne? Yıldırım mı attı o? Vay be. Aleykümselam aslan kardeşim benim, hoş geldin. Ya vur bir tane daha, ne olacak be birader be? Ne olacak be birader be? Bitirdin bizi be. Kızdır fırını keseceksin kız. <laughs> Oğlum gene geldi Kenny. Sen ne istiyorsun oğlum?
Şu kraliçe attık sırf var ya, sırf şey atsın diye biliyor musun? Sarmaşık da atacağım. Oğlum niye? Hayır ya. Bunun şeyi var. Ya.